Rüyada yumurta görmek ne anlama gelir? Rüya yorumcularına göre rüya içerisinde yumurta görmek mevcut olan vaziyetten bir üst seviyeye yükselmek, huzurun, mutluluğun artması ve evlenerek hayırlı bir evlilik gerçekleştirmek anlamında yorumlanır. Yumurta kolaylıkla elde edilen nimete tabir edilir. Ayrıca rüyada yumurta görmek uyarıcı rüyalar sınıfına girmektedir. Rüyada birden fazla yumurta görmek rüya sahibinin karşısına birçok farklı iş fırsatı çıkacağı üzerine yorulur. Ancak buna karar vermeden önce mutlaka aile büyüklerine danışması gerektiğine dair bir uyarı niteliği taşımaktadır. Rüyasında birden fazla yumurta gören kişilerin ayrıca hanesine bolluk ve bereket gireceğine işarettir. Çok sayıda yumurtanızın olduğunu görmek, gördüğünüz yumurta miktarınca çocuk sahibi olacağınıza tabir olunur. Pişmiş yumurtayı soyduğunu gören kimse mala erişir. Bundan dolayı yumurtanın beyazı gümüşe, sarısı ise altına işarettir. Rüyada yumurta pişirmek ve yemek başladığınız işin olgunlaşarak size kâr getirecek bir duruma girdiğine delalet eder. Rüyada taze bir yumurtayı kırıp yağda pişirdiğini ve yediğini görmek izzet, ferahlık, sevinç, rızık, menfaat ve mala alamettir. Rüyada çiğ yumurta yemek haram mala delalet eder. Çiğ yumurta yediğini görmek hüzün ve kedere işarettir. Yumurtanın kabuğunu yediğini gören kimse örtülü bir şeyin üstünü açar. Videomuzu beğenmeyi ve rüya tabirlerini takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.